Şuraya mı bakayım? Tamam. Kader ben. Bir fırının önünde bulunmuşum. Un çuvallarının üstünde. 3 günlükten beri yetimhanedeyim. Ama öz annem terk etmemiştir beni. Kesin kötü adamlar kaçırdı. Ama biliyorum bir gün annem gelecek, Kader nerede onu götürmeye geldim diyecek. Ya da ben bulacağım onu. Ben her gece bunun rüyasını görüyorum.
İnsanın hayatta en güvendiği kişi kim olmalı?
Annesi olmalı. Yani ben anneme güveniyorum. Çünkü bırakmamıştır beni. Bence bırakmamıştır yani.
Senin için güvenmek zor mu?
Güvenecek insanı bulmak zor galiba. Ben annemi bulduğumda güveneceğim ama.
Hayatta senin güvenini zedeleyen bir durumla karşılaştın mı?
Yani insanlar bana hiç güvenmiyor. Nedenini bilmiyorum ama benim güvenimi zedeleyen bir durum. Karşılaştım. Yani annem bu zamana kadar niye beni bulmadı ki?
Kırıldın mı? Kırıldığını belli ettin mi?
Kırıldım ama hatırlamıyorum. Yani çok küçüktüm. Ama hayatımın devamında sürekli kırılıyorum. O an yüzünden kırılıyorum.
Dostluk nedir senin için?
Dostluk, bende olmayanların olduğu insandır. Yani Songül benim için dostluk. Songül'e güveniyorum.